Merhaba arkadaşlar, dünyanın yörünge ya da yıllık hareketiyle karşınızdayız. Hemen konumuza bir başlayalım bakalım bu yörünge neymiş, yıllık hareket neymiş? Yörünge dediğimiz olay şudur. Dünyanın güneş etrafında dolanırken şu izlemiş olduğu yola biz yörünge diyoruz. Bakın elips bir şekli var. Buna yörünge deniliyor. Asıl önemli olan şey şudur. Bunun tanımı değil, bunun sonuçları çok ama çok önemlidir. Sonuçları nelerdir? Şekle bir bakalım. Bakın. Dünya bazen güneşe yaklaşıyor. En yakın olduğu tarih yüz kırk yedi milyon kilometre. En uzak olduğu tarih ise yüz elli iki milyon kilometre. Yani demek ki dünya bazen güneşe yaklaşıyor, bazen de uzaklaşıyor. Bu bir yaklaşma, uzaklaşma. İkincisi ise dünya güneşe yaklaştığında güneşin etkisi dünya üzerinde daha çok artıyor. Bu sefer güneşi çok hızlı çevirmeye başlıyor. Yani dünyanın yörünge üzerindeki hızı gittikçe artıyor. Bir, yakınlaştı, uzaklaştı, uzaklık değişti. İki, hızı değişti. Peki hızı değişince neler meydana geliyor? Dünya üç Ocak'ta çok yaklaştı. Çok hızlı dönmeye başladı. Çok hızlı dönünce de normalde bir ayın süresi otuz gün iken bakın Ocak'tan sonra hangi ay geliyor? Ocak, Şubat ayı geliyor. Şurası Şubat ayı olsun işte. Dünya şu Şubat ayında normalde otuz günde gitmesi gereken yere çok hızlı gittiği için Şubat ayını yirmi sekiz günde bitiriyor. Bakın yirmi sekiz günde bitirdi. Peki Şubat ayı bizde yaz mı kış mı? Şubat ayı bizim için kış olduğu için kış iki gün erken bitti. Bizde kış mevsimin süresi kısaldı. Demek ki mevsim süreleri de değişiyor. Aynen ayların süresi gibi. Bir, Şubat yirmi sekiz gün oldu. iki gün erken bitti. Bir de bizde kış mevsimi iki gün erken bitti. Sonra gelelim buraya, bakın yavaş yavaş gittikçe uzaklaşıyoruz. E yaklaşınca eğer hızlanıyorsa o zaman uzaklaşınca da yavaşlaması gerekmiyor mu? Yavaşlamaya başladı. Geldik buraya, geldik geldik geldik. Geldik Temmuz Ağustos aylarına, bu Haziran'a geldik. Sonra Temmuz Ağustos aylarına iyice uzaklaştık. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih dört Temmuz'dur. Burada üç Temmuz yazılmış. dört Temmuz'dur gençler. dört Temmuz'dur. Şimdi dört Temmuz'da çok uzaklaştık. Yavaşladık ya. Burada iki ay var. Temmuz ve Ağustos ayları otuz bir gün çekiyor. otuz bir. Peki Temmuz ve Ağustos ayları bizim için hangi mevsime denk geliyor? Yaz mevsimine denk geliyor. Yaz mevsimi iki gün uzadı mı? Bak burada yaz mevsimi iki gün uzadı. Mevsim süreleri demek ki ne oluyormuş? Değişiyormuş. Sonra geldik, gidiyoruz, yavaşlıyoruz. Bize dediler ki bakın yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ama yirmi üç Eylül. Peki yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi üçün başı kel mi? Niye yirmi üç? Sebebi şu, çünkü burada normalde O yirmi üç, yirmi birde gitmesi gereken yere çok yavaş gittiği için, uzaklaştığı için, uzaklaştı, yavaş gittiği için ayın yirmi üçünde ancak buraya varabiliyor. Bunun da sebebi budur. Şimdi bir, hız değişiyordu. iki. Yakınlaşma uzaklaşma oluyordu. üç. Şuraya baktığımızda Şubat ayında çok hızlı gittiği için Şubat ayı iki gün ne oluyordu? Erken bitiyordu. Şubat ayı bizim için kış ayıydı. O zaman mevsim süreleri değişiyor mu? Değişti. Uzaklık değişti bir. Hız değişti iki. Şubat ayının süresi yani ay süresi değişti üç. Sonra mevsim süreleri değişti dört. Baktığımızda bir de Eylül ekinoksu ne oldu? Bakın iki gün gecikti. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak'tır. Dersiniz ki ya üç Ocak'tır ancak niye bu kadar soğuktur derseniz dünyanın güneşe olan uzaklığı önemli değil, sıcaklığı etkilemiyor. Güneş ışınlarının geliş açısı çok önemlidir. Güneş ışınları o zaman Ocak ayında bize çok eğik geldiği için ısınamıyoruz. Demek ki güneş ışınlarının geliş açısı sıcaklığı etkiliyormuş. Güneşin bize yakınlığı, uzaklığı önemli değilmiş. Bir de şuna baktığımızda Şubat ayı her dört yılda bir ne oluyor? yirmi dokuz oluyor. Belki aranızda yirmi dokuz, ayın yirmi dokuzunda doğanlar vardır. dört yılda bir doğum gününü kutlar. O da nasıl oluyor? Bakın, dünya güneş etrafında dolanırken bu süresini şurada var. üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Bakın birinci yıl normalde bir yıl üç yüz altmış beş gündür. altı saat arttı. İkinci yıl yine altı saat arttı. Üçüncü yıl yine altı saat arttı. Dördüncü yıl yine altı saat arttı. altı, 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 altı. O da yirmi dört yaptı. Bir gün yaptı mı? Bir gün yaptı. Hop, o bir günü nereye veriyoruz? Şubat ayına veriyoruz. Onun için dört yılda bir Şubat ayı ne oluyor? yirmi dokuz gün çekiyor. Buraya geçelim. Şuradan bir tekrarını yapalım. Bir dedik ki ne değişiyordu? Uzaklaşıp yaklaşıyorduk. iki. Uzaklaşıp yaklaşınca yaklaştığımızda hızımız değişiyor muydu? Hızımız değişiyordu. Hız değişince burada Şubat ayı iki gün erken bitiyor muydu? Erken bitiyordu. E Şubat ayı erken bitince yaz ve kış süreleri değişiyor muydu? Değişiyordu. Sonra geldik uzaklaştık. Uzaklaştığımız için şurada ne oldu? Normalde ayın yirmi birinde gitmemiz, gitmemiz gereken yere ayın kaçında gittik? yirmi üçünde gittik. Eylül ekinoksu iki gün gecikti. Şubat ayını söyledik. Gün beri ve gün öte tarihleri nedir? üç Ocak dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih gün beridir. Gün öte ise dört Temmuz'dur. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarihtir. Geçelim bunu. Geldik eksen eğikliği. Eksen eğikliği dediğimiz şey nedir? Eksen eğikliği şudur. Dünyanın güneşe karşı eğik duruşudur. Bakın normalde bakın şöyle dünya çizilmiş. Şu yer ekseni dediğimiz alan burası, kutup dediğimiz doksan var ya orası işte. Şurası doksan kutup.
Şurası da ekvator. Bakın normalde dünyayı çizdiğimizde şöyle çizeriz. Burası yer ekseni, burası ekvator değil mi? Şu şekilde düz çizeriz ama böyle değil işte. Bir diğeri ise şu yörünge dünyanın güneş etrafında izlediği yoldur. Bakın normalde ikisi eğer dünya böyle yamuk durmasaydı ikisi üst üste geleceği için eksen eğikliği diye bir şey de olmayacaktı. Ancak eksen eğikliği olmuş diyoruz. Kalem, ha, tamam kalemimizi de aldık bu şekilde. Eksen eğikliği var diyoruz. Peki eksen eğikliğinin derecesi kaçtır? Bakın yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasında yirmi üç yirmi derecelik bir açı var. Buna da eksen eğikliği deniliyor. Eksen eğikliğinin değeri. Bir diğer şey daha var eksen eğikliğinin sonucunda özellikle bakın belirlememiz gereken. Demişler ki ya tamam eksen eğikliği şu kadar değil mi, yirmi üç yirmi derece, tam şuradan bir çizgi çizmişler. Bir de tam bakın değdiği yerden başka bir çizgi çizdik. Tamam demişler ki buralar dönence olsun. Dönencelerin yerini belirledik. Bir yengeç dönencesi, ikincisi oğlak dönencesi diyoruz. Oğlak dönencesi. Bu ikisinin yerini belirledik. Başka bir şeyin daha yerini belirlememiz gerekiyor. Bakın burası kutup. Şu iki alan kutup. Burası oğlak dönencesi. Burası ekvator. Bir de kutup daireleri var. Kutup dairelerin yerini de belirlememiz gerekiyor. Onu nasıl belirleyeceğiz? Şöyle belirleyebiliriz. Bakın eksen eğikliği yirmi üç, yirmi yedi derece dakika değil mi? yirmi üç derece yirmi yedi dakika öyle. doksan değil miydi kutup? doksandı. Sen doksandan eksen eğikliğini çıkartırsan direkt zaten kutup dairesinin e, rakamını bulmuş oluyorsun. doksandan yirmi üç yirmi yedi çıkart-, çıkartınca altmış altı otuz üç kalıyor. Orayı da bulduk. Bak bir, dönencenin yerini belirledik buna göre. iki, kutup dairesinin yerini belirledik buna göre. Sonra demişler ki ya tamam bakın güneş hep bu arada gidip geliyor. Yani bunun dışına çıkmıyor. O zaman burası sıcak kuşak olur mu? Burası sıcak ya da tropikal kuşak diye bilirsiniz. Bu bir sıcak kuşak. E ortada kalan bölüme altmış altı ile yirmi üç arasında kalan bölge ne diyeceğiz? Orta kuşak diyeceğiz. Ve buraya da ne diyeceğiz? Kutup kuşağı diyoruz. Yani üç sıcak kuşak, orta kuşak ve kutup kuşağı. Buna da matematik iklim kuşakları diyoruz. Bakın bir daha söylüyorum. Önemli olan bir. Biz şu iki çizgi çakışmıyordu ya, üst üste gelmiyordu ya, aralarındaki dereceye bakarak yirmi üç yirmi yedi tam şuradan çizdik yirmi üç yirmi yedileri. Bunlara ne dedik? Dönence. Sonra kutup noktasına yani doksandan kutuptan dönenceyi çıkarttık. Dönence rakamını yirmi üç yirmi yediyi çıkartınca altmış altı otuz üç kaldı. Kutup dairesinin yerini belirledik. Peki adam diyor ki arkadaşım eksen eğikliği sıfır şey eksen eğikliği kaç olsun? otuz olsun.
Tamam, o zaman dönence kaçtan geçer? Dönenceler otuzdan geçer. Peki kutup daireleri kaçtan geçer diyor. Onu da bilmemiz gerekiyor. doksandan direkt ne çıkartacaktık? Eksen eğikliğini. doksandan otuz çıkarttı, kaç kaldı? Ha, altmış kaldı. Demek ki o zaman kutup daireleri nereden geçecekmiş? Oradan geçiyormuş. altmıştan geçiyormuş. Onu da belirledikten sonra bunların aralarına ne dedik? Matematik iklim kuşaklarını oluşturduk. Sıcak kuşak diyelim, tropikal kuşak, orta kuşak ve kutup kuşağı. Bunların yerini de belirledik. Bir de bunun sonunda bazı olaylar daha meydana geliyor. Yıl içerisinde değişen olayların tamamı. Bakın, yıl içinde değişen olayların tamamı. Sadece mantıken şunu düşünün. Olay eğer gün içinde olup bitiyorsa, bakın gün içinde olay olup bitiyorsa, fark edebiliyorsan kesinlikle günlük hareketin sonucudur. Ama olayı gün içinde değil de birkaç ay içerisinde, bir yıl içerisinde fark edebiliyorsan, olay çok uzun sürede meydana geliyorsa kesinlikle yıllık hareketin sonucudur. Cümlenin içinde gün kelimesi varsa günlük, yıl kelimesi varsa yıllık hareketin sonucudur. Gelelim bir, dönencenin yerini belirlemiş miydik? Belirledik. iki. Sonra kutup dairesinin yerini belirlemiş miydik? Onu da belirlemiştik. Matematik iklim kuşaklarının yerini belirledik mi? Ne dedik oraya? İşte sıfır ile yirmi üçler arası falan vardı ya. Sıcak kuşak, altmış altıya kadar orta kuşak, altmış altıdan sonrası kutup kuşağı. Bu da matematik iklim kuşaklarıdır. Bir noktaya düşen güneş ışınları içerisinde geliş açısı değişiyor. Bunu şekiller üzerinde göstereceğiz güneş ışınlarının bize geliş açısı yıl içinde değişiyor. Yani eğikleşiyor. Bir bakıyorsunuz güneş ışınları şu dönence üzerine dik geliyor. Bazen ekvatora dik geliyor. Bazen de nereye? Oğlak dönencesine dik geliyor. Mevsimlik sıcaklık ve basınç farkı. Güneş ışınlarının bir yere geliş açısı eğer değişiyorsa sıcaklık değişmiyor muydu? Evet, sıcaklık değişti. Sıcaklık değişiyorsa bir yerde basınç değişmez mi? Hava ısınınca hop yükseliyor. Bak yükseldi. Yükselip yukarıya doğru gidince yere ağırlık yapabilecek pek fazla kütle kalmıyor. Onun için de yerde bir alçak basınç oluşuyor diyoruz. Ama hava soğuyup aşağıya doğru gelince bu sefer yüksek basınç artmış oluyor. Bir noktaya dikilen çubuğun gölge boyu gün içinde, e, yıl içinde değişiyor. Bakın gün içinde de değişiyor, yıl içinde de değişiyor. Bakın cümlenin içinde zaten yıl demişiz. Eğer güneş ışınları sana dik gelmeye başladıysa, sen yaz yaşıyorsan gölgen boyun, gölge boyun gittikçe kısalacaktır. Ancak güneş ışınları eğikleşmeye başladıysa gölgen gittikçe uzayacaktır. Mevsimlik sıcaklık ve basınç farkını söyledik. Buna bağlı olarak eğer bir yerde basınç farkı meydana gelmişse, bakın yıllık şey günlük harekette de söylemiştik. Basınç farkı orada meydana gelmişti. Orada meltem oluşmuştu. Meltem. Yıllık harekette ise oluşan rüzgar, bakın şu iki rüzgar önemlidir. Muson rüzgarı.
Muson. İkisi de M harfiyle başlıyor. Bakın Meltem ve Muson. Muson yıllık hareket sonucunda, Meltem bacı ise günlük hareket sonucunda oluşuyor. Gece ve gündüz süreleri uzayıp kısalıyor. Kutuplara doğru gittikçe bakın siz kalkıp da sabah kalktığınızda o gündüz bugün işte bir dakika uzadı diyebiliyor musunuz? Fark edebiliyor musunuz? Fark etmiyorsunuz. Ancak birkaç ay geçtikten sonra, baya bir uzun gün geçtikten sonra farkına varabiliyorsunuz. Aa, gündüzler uzadı diyorsunuz. Ne demiştik? Eğer uzun sürede meydana geliyorsa olay yıllık hareket, ama gün içinde olup bitiyorsa, gün içinde çok rahat fark edebiliyorsan ne olacak? Günlük hareket diyoruz. Kuzey ve güney yarımkürelerde aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Eğer güneş ışını kuzey yarımküreye dik geliyorsa, yani şöyle sıfır diyelim, şuraya yengeç dönencesi diyelim, buraya da oğlak dönencesi diyelim. Eğer güneş ışını şu yengeç dönencesine dik geliyorsa burası yaz yaşar. Oğlak dönencesi de tam tersi. Burada ne yaşanıyor güney yarımkürede? Kış yaşanıyor. Bu sefer güney yarımküreye dik geldiğinde burası yaz yaşamaya başlar, yukarısı kış yaşamaya başlar. Yani tam olarak zıttır. Aydınlanma dairesi sürekli yer değiştirir. Aydınlanması, aydınlanma dairesi dediğimiz şey şudur. Gece ve gündüzü, yani karanlık alanla diğer alanı birbirinden ayıran bölümdür. Aydınlanma dairesi yirmi bir Haziran'da şu şekildedir. Bu taraf karanlıktır. Diğer taraf ise kuzey tarafı özellikle aydınlıktır. yirmi bir Aralık tarihine baktığımızda ise olay tam tersine dönmüştür. Yani şu şekilde. Bu sefer bu taraf karanlıktır. Diğer taraf aydınlık olmaya başlıyor. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihinde dünyayı tam ortadan ikiye bölüyor. Bakın çizginin yeri sürekli değişiyor. Bunları da bir geçelim bakalım. Şekil üzerinden anlatalım. Dönence ve kutup dairelerinin yerini belirlemiştik. Şekil üzerinden neye göre belirliyorduk? Bunların arasındaki yirmi üç yirmi derecelik bir açı vardı. Bu ekvatordu. Şu tam böyle bu yörüngeydi. Yörüngenin tam bittiği yerden hop yirmi üç yirmi derecelik açıyla biz eksen eğikliği yerlerini ya da dönencenin yerini belirliyorduk. Sonra dönencelerden yani yirmi üç yirmi yedi diyorduk ya, bunu doksandan çıkartınca altmış altı otuz üçü zaten buluyoruz. Ha, kutup dairesinin yerini belirledik. Bir diğerine baktığımızda aralarına hemen ne diyorduk? Sıcak kuşak, orta kuşak, kutup kuşağı, matematik iklim kuşaklarında oluşturduk. Bu ara matematik iklim kuşaklarıyla sıcaklık kuşakları, hani matematik iklim kuşakları altmış altı otuz üçte gidip geliyor ya, altmış altı otuz üç, yirmi üç yirmi yedi arasında ya. Şunu söyleyeyim, sıcaklık kuşakları kuzey yarımkürede işte kırk yediye kadar normalde çıkıyor. Güney yarımkürede yirmi yediye kadar çıkabiliyor. Ya diyor ki bunun bu kadar genişlemesinin sebebi ne? Normalde yirmi üçlere kadar geliyor ama baktığımızda sıcaklık kuşakları Şu yirmi üç olsun. Normalde şu aradayken ama sıcaklık kuşaklarına baktığımızda bunlar kırk yedi kuzey yarımkürede, güney yarımkürede işte yirmi yediye kadar niye çıkıyor? Sebebi şudur. Kara ve denizlerin dağılışı bir. Kara ve denizlerin dağılışı bakın en önemli sebeptir. Sonra okyanus akıntıları da etkileyebiliyor ve rüzgarlar. Okyanus akıntısı bir, rüzgar iki, en önemli sebep kara ve deniz dağılışı. Bu üçü çok ama çok önemlidir. Yani benzer olan olayları özellikle Ö S Y M çok soruyor ve buna çok dikkat ediyor. Okyanus akıntıları, rüzgarlar ve kara ve deniz dağılışı ne yapıyor? Bunların birbiriyle çakışmasını engelliyor diyoruz. Peki derse kuzey yarımkürede kırk yediye kadar çıkmışken niye güney yarımkürede yirmi yediye kadar çıkabilmiş, çok fazla genişlememiş? Temel sebebi şudur. Kuzey yarımkürede kara çok fazla olunca alan çok ısınıyor. Çok ısınınca çok genişliyor. Güney yarımkürede ise okyanusal alan çok geniş olunca nemlilik fazla oluyor. Aşırı ısınıp soğu-, soğuyamıyor. Şurada zaten tropikal kuşak dedi, şey, matematik iklim kuşakları dedik. Burada sınırları tekrardan vermiş. Tropikal kuşak ya da sıcak kuşak, orta kuşak, kutup kuşağı. Güneş ışınlarının geliş açısı. Bakın kuzey yarımküreye göre. Düşünün biz kuzey yarımkürede şurada yaşıyoruz. Bakın yirmi bir Haziran'da güneş biraz bize biraz daha dik geliyor. yirmi bir Mart'ta biraz daha eğikleşiyor. yirmi bir Aralık'ta gittikçe eğikleşiyor. Güneş ışınlarının eğikleştikçe gölge boyun gittikçe ne oluyor? Uzuyor. yetmiş derecelik açıyla geldiğinde bakın gölge şu kadar. doksan derecelik açıyla geldiğinde gölge yok. kırk beş derecelik açıyla gelince gölge biraz daha uzuyor. doksan derecelik açıyla gelince gölge biraz daha uzuyor. Güneş ışınlarının geliş açısı eğikleştikçe buna bağlı olarak bir sıcaklık değişir. Sıcaklık değişince basınç değişir. Basınç değişti ya yıl içerisinde. Rüzgar, muson rüzgarları hemen arkasına rüzgarı yapıştırın basınç değiştiği gibi. Rüzgar değişti. Yıl içinde gölge boyu ve yönü değişiyor. Geldik buraya. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları ekva şuraya, Oğlak yengeç dönencesine dik gelir. Yengeç dönencesine dik gelir. Burası ekvator. Ekvator. yirmi bir Mart yirmi üçte ekvatora dik geliyor. yirmi bir Aralık'ta ise Oğlak dönencesine dik gelir. Bu şu anlama geliyor. yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesi üzerinde öğlen vaktinde gölge sıfır olur. Gölge oluşmaz. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihinde saat on ikide ekvator üzerinde gölge boyu oluşmaz. Oğlak dönencesinde ise yirmi bir Aralık tarihinde öğle vaktinde ne oluyor? Gölge boyu yine oluşmaz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bakın soruya bakalım. Hemen şuraya baktığımızda yirmi bir Haziran tarihinde gölge var mı? Gölge yok. O zaman gölge yoksa yirmi bir Haziran tarihinde burası yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarını dik almış. Hemen şuraya gidelim. yirmi bir Haziran'da nerede güneş ışınları nereye dik geliyordu? Bakın burada yengeç dönencesine dik geliyor diyelim.
Şunu bir alalım geriye. Bir diğerine baktığımızda, diğer soruya baktığımızda ne oluyor? Diğer soruya baktığımızda gölge boyu Oğlak dönencesi. Bakın bu sefer nereye? Şu alana baktığımızda yirmi bir Aralık tarihinde bu sefer ne olmuş? Gölge yok. Yani yirmi bir Aralık'ta göl, güneş ışınları nereye dik geliyorsa orada gölge oluşmaz. O da Oğlak dönencesi. Şuraya baktığımızda şu alana dikkat etmemiz gerekiyor. Şuraya bir kere, şu alana bir kere güneş ışınları şu aradaki alanın tamamına yılda iki kere dik gelir. Bak eğer bir yer yılda iki kere dik almışsa kesinlikle tropikal kuşaktadır. Şuraya baktığımızda bakın yılda iki kere güneş ışınlarını dik açıyla almış, gölge hiç olmamış. Bu da buranın tropikal kuşakta olduğunu bize gösteriyor. Bir diğerine baktığımızda güneş ışınlarının yıl içerisinde hareketi aslında. Nasıl hareket ediyor bak. yirmi bir Mart'ta ve yirmi üç Eylül'de az önce söyledik. Güneş neredeydi? Ekvatorun üzerindeydi. yirmi bir Haziran'da tam Yengeç dönencesinin üzerinde. yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesinin üzerindedir. Şimdi güneş bakın yirmi bir Mart'tan sonra bizde hava ısınıyor mu? Evet, biz kuzey yarım küredeyiz. Bizde hava ısınmaya başlıyor. Bakın biz buradayız diyelim. Güneş yirmi bir Mart'tan sonra bize doğru geliyor hep. Bize doğru geldiği için sıcaklıklar artıyor. bir, iki, gündüz süreleri gittikçe uzuyor. Güneş size doğru geliyorsa sizde gündüz süresi gittikçe uzar. Geliyor, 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 geliyor yirmi bir Haziran'a kadar. Bak Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar bize doğru geldi. Haziran'dan sonra diyor ki ben size çok geldim, ben biraz güneye gideyim diyor. Haziran, Temmuz, Ağustos. Bak güneş güney, kuzey yarımkürede olduğu sürece bizde gündüzler daha uzundur. Gündüzler daha uzundur. Ancak şöyle bir şey var. Buradayken, Nisan'dayken de gündüz uzundur ama gittikçe uzuyor. Çünkü güneş bize doğru geliyor. Temmuz'dayken de uzundur ama bakın bizden uzaklaştığı için biraz daha kısalmaya başlamıştır. Buna dikkat edin. Bir diğerinde Eylül'de artık ne oluyor? Gece gündüz eşitleniyor. on iki on iki bütün dünyada. Tekrar ne oluyor? Eylül'den sonra güneş güney yarımküreye geçti. Bizde artık gündüzler uzun, şey, gündüzler kısa, geceler uzun. Ekim, Kasım. Ekim de burada, Kasım da buraya dik geliyor. Aralık da buraya dik geliyor. Tamam yeter diyor. Biraz kuzeye döneyim. Tekrardan yukarıya doğru. Ocak, Şubat şeklinde hareket ediyor. Şimdi muson rüzgarlarını bir anlatalım. Nasıl oluyor? Muson rüzgarlarına baktığımızda bakın yaz aylarında kara nasıldır? Sıcaktır. Sıcak olan yerler alçak basınçtır. Alçak basınç. Alçak basınç alanında hava yükselir, ısınır, yükselir. Şimdi bu bir. İki. Kara eğer alçak basınçsa deniz yüksek basınçtır.
Rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Hop buradan karaya doğru gider. Şimdi Hint Okyanusu'nun üzerinden gidiyorsun. İçine bir sürü nem almışsın. Nem yüklüsün. Buraya geliyorsun, buradaki dağlara çarpıp yükseliyorsun. Yükseldikten sonra bol miktarda yağış bırakıyorsun. Ve altı ay boyunca çok fazla yağış oluyor. Onun için yaz musonları çok fazla yağışlıdır. Gelelim kış musonlarına. Şimdi kışın karalar nasıldır? Kışın kara soğuktur. Bu bir. Soğuk olan yerde nasıl basınç var? Yüksek basınç var. Diğer alana baktığımızda okyanuslar karaya göre daha sıcak olduğuna göre, daha ılık olduğuna göre alçak basınç. Rüzgar nereden nereye giderdi? Yüksek basınçtan alçak basınca. E Asya'dan gidiyorsun, zaten kurak yerden gidiyorsun. Denize gidiyorsun, seni yükseltecek bir şey de yok. Onun için yağış gelmiyor. Yani Asya kıtasına herhangi bir şey gelmediği için kış ayları çok fazla kurak oluyor. Aydınlanma çemberini söylemiştik zaten. Bakın yirmi bir Haziran tarihinde durum böyle. Eğik duruyor. Kutup dairesinden geçer. Ö S Y M bakın birbirine benzer, benzer kavramlara çok dikkat eder. Şurası kutup noktasıdır. Şunlar kutup dairesidir. Bak şurada kutup dairelerine teğet geçmiş. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de kutup noktalarına ta-, e, teğet geçmiş. yirmi bir Aralık'ta tekrar kutup dairesine teğet geçmiş. Bunu bilmemiz gerekiyor. Kutup noktası mı, kutup dairesi mi? Bir diğeri bazen şu Haziran'ı falan vermiyor. Ya bakıyorsun bakıyorsun bu Haziran mıydı? yirmi bir Mart yirmi üç Eylül belki anlayabilirsin. Sıkıntı yapmasın. Zaten birbiriyle aynı. Ancak yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran'ı insan bazen anlamayabilir. Ona da şuna bakın. Bakın şu alana baktığımızda Kuzey kutbu açık mı? Açık. O zaman kuzey yarımküre yaz yaşıyor. Eğer kuzey yarımküre bak açıksa, açık renkli ise, karalaşmamışsa, kara olarak gösterilmemişse demek ki yaz yaşıyor. Hangi kutup açık renkliyse orası yaz yaşar. Ha, kuzey yarımküre yaz yaşıyorsa kuzey yarımküre ne zaman yaz yaşar? yirmi bir Haziran'da. Şuraya geldik bak. Hangi kutup açık renkli? Kuzey yarımküre kapalıyken güney yarımküre açıktır. O zaman güney yarımküre yaz yaşıyor. Güney yarımküre ne zaman yaz yaşıyor? yirmi bir Aralık diyoruz. Gece gündüz sürelerine de bakalım. Şimdi gece gündüz süresine baktığımızda ekvatorda yıl boyunca gece gündüz süresi hiç değişmez. on ikiye on ikidir. Bu aynen devam eder. Ancak ekvatordan uzaklaştıkça, tropikal kuşağa gittikçe, tropikal kuşakta en fazla on dört olabiliyor gençler. En fazla on dört. Yani kaçla kaç arasında değişiyor tropikal kuşak? on iki saat ile on dört saat arasında ise eğer gece gündüz süresi farkı, biz ne diyoruz? Burası tropikal kuşakta. Sonra şurada yirmi üçten başlıyor, şey, on beşten başlayıp yirmi üçe kadar olan alan orta kuşaktır.
Bakın yirmi üç, on beş ile kaç arası? yirmi üçe kadar, yirmi üç saate kadar olan gece gündüz süresinde bu orta kuşaktır. Ancak eğer yirmi dört saati buluyorsa ve altı aya gidiyorsa altı ay yirmi dört saat diyorsa, gece gündüz süresi varsa artık burası kutup kuşağıdır. yirmi dört saat gündüz ya da gece yaşamışsa ya kuzey kutup dairesi şu çizgidir ya da güney kutup dairesi dediğimiz şu çizgidir. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Slaytımızın sonuna geldik. Başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.